ELAZIĞ'DA Fırat Üniversitesi öğrencilerine 50. yıl etkinlikleri kapsamında yöresel orcik, badem şekeri ve ağın leblebisi ikram edildi. ELAZIĞ'DA faaliyet gösteren Çevirme Radar ve 723 Haber sosyal medya sayfalarının yöneticileri, Fırat Üniversitesi'nin 50. yıl etkinlikleri kapsamında kente özgü yöresel ürünleri öğrencilere ikram etti. Fırat Üniversitesi Üniversite Evi önünde düzenlenen etkinlikte Elazığ'ın geleneksel lezzetleri arasında yer alan orcik, badem şekeri ve ağın leblebisi öğrencilere ücretsiz olarak dağıtıldı. Etkinliğe Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İrfan Kaygusuz ve Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Elazığ Valiliği Özel Kalem Müdürü Oğuzhan Ercan, Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren'le ELAZIĞ'DA Çevirme Radar ve 723 Haber sayfalarının imtiyaz sahibi Burak Yılmaz katıldı. Yerel basının üniversite için çok önemli olduğunu ifade eden Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kaygusuz, etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Yerel basın biz üniversite için çok önemli. Çünkü bizim dışarıya açılan penceremiz, tanınabilirliğimizi sağlayan en büyük kaynağımız sizlersiniz. Bu yüzden sizlere çok büyük önem ve değer veriyoruz. Bu gibi etkinlikler de üniversitemizin tanınabilirliği açısından son derece önemli. Bu nedenle başta Burak Bey olmak üzere emeği geçen tüm ekip arkadaşlarınıza önümüzde, huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Anlamlı bir etkinliğe imza atmanın sevinci içerisinde olduklarını dile getiren platformların sahibi Burak Yılmaz, gençlere şehrin kültürü ve yöresel ürünlerini tanıtmak amacıyla etkinliği düzenlediklerini kaydetti.
Fırat Üniversitemizin 50. yıl etkinlikleri kapsamında biz emanetçiler geleceğimiz olan gençlerimize Elazığ'ımızın kültüründen, Elazığ'ımızın yöresel ürünlerinden bir takım hediyeler etmek amaçlı ve bu yöresel ürünlerimizi geleceğimize aktarımını sağlamak amaçlı Fırat Üniversitemizin üniversite evinin önünde yaklaşık 2000 adet öğrencilerimize hediye yöresel ürünlerimizi takdim edeceğiz. Bizim dileğimiz şu ki bizler sosyal medya platformu olarak böyle bir hamleye kalkıştık. Gönül ister ki bu memleketin vekilleri, gönül ister ki bu memleketin bürokratları, gönül ister ki bu memleketin iş adamları her birinin hemen hemen her ay böylesi bir organizasyona ev sahipliği yapması.